Evet arkadaşlar, video başlıyor.
Brawl Pass aldık kızım. Evet, şimdi Brawl Pass'i açacağız. En baştan başlamamıştık. Başla diye bakalım. Ne geldi? Bir daha.
Gülü gülü. <laughs>
<laughs>
Gülü gülü gülü.
Ne geldi? Para geldi. Bir tane daha geldi.
Gülü gülü gülü.
Böyle güzel lazım olur.
Gülü gülü gülü.
Hadi sende de açılacak. O bu lazım olur kalsın. 10 elmas. Bir daha 10 elmas.
Gülü gülü gülü.
Bunu geç.
Gülü gülü gülü.
Bunu da geç.
Gülü gülü gülü. <laughs> Çok komik ya.
Açılacak şimdi.
Açılıyor. Ve karakterimiz.
Geliyor. İyi, bayağı elmas da oldu.
Oha.
Oha yok. Ne kadar abi.
Ya baba ama içimden geldi yani. <laughs> Baba buruşuk suratlı.
<laughs> Hadi açılacak bak.
<laughs> Kredi geldi.
Kredi geldi. Birazdan da kredi gelecek bak. Aa, buradan dur savaşçı seçeceğiz. Aç bakalım.
Dur ilk önce ben bunu açayım.
He, onu aç. Önce sen diye açalım hadi.
Sen de geliyor. Yeni efsanevimiz.
Calm down, everyone.
Hangisini açmak istersin?
Bu.
Tamam, onu seç.
I am the drama.
Niye bunu seçtim söyleyeyim mi?
Söyle. Şimdi buradan seç bakalım ne seçeceksin?
Bu.
Kredi mi seçeceksin?
Hı hı.
Ücretsiz direkt.
Ay kredi kredi.
Direkt bunu seçebilirsin.
Olur.
Seç baba.
Lan.
Oh, boo-hoo. Dry your tears, honey.
Seç baba. Alparslan'ı geçti.
I am the drama.
<laughs>
Bu.
Şimdi onu seç.
Bu.
Seç.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Tamam. Devam et. Devam et bakalım.
<laughs> Sen de açıldı. Yeni efsanevi. Baba Alparslan'ı geçtik. Ne düşünüyorsun?
Aferin. Bak bu da açılacak galiba. Kredi yeterse.
Açılır açılır. Baksana kaç tane elmasımız olmuş.
Olsun, onlarla kostüm alırız.
Olur. Niye olmasın? Wow, kunik.
Şimdi altta da var. Alt tarafları da aç, tamam mı?
Kunik, yüz, kunik, yüz. Geliyor.
Aa, Ender.
Devam et. Bir daha, bir daha elmas vardı orada bak.
Öyle. Ha. Ender ya.
Gene Ender ya.
Ama altın çıktıydı. Sendin kostümü.
Ha, kostüm geliyor.
Bu ne?
O inci simgesi başa aç artık bunu.
Super rare.
Gene açamadım bir şey be. Bir gizem çıkmadı ha.
Baba.
Ha.
Bu çıkmayacak.
Calm down, everyone.
Bugün en mutlu günüm.
Rare.
Baba.
Bir daha gelirse ben basayım Lia.
Tamam baba.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle kız. Bak bir kostüm daha.
Efsanevi var ya.
Calm down, everyone.
Tam başında. Oynayıp açalım, tamam mı?
Tamam.
Şanslı oluyor öyle. Bir şey. Ha, tamam bunu sen aç.
Calm down, everyone.
<laughs>
Baba efsanevi hemen açma, tamam mı?
Bunu açmayayım hemen.
Ha, oynayıp açacağız onu.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bir oynayayım mı açacağız? Nerede gördün onu sen?
Baba izledim.
Hı.
Oynayıp açıyoruz.
Ne oynayacağız? Normal oyun mu?
Hı hı. Görev yapmasak da.
E tamam hadi açalım. Aşamalı oynayalım bari.
Okey. Baba çak.
Hadi bakalım.
Baba bir tane karakter var ya.
Hı.
Havuzun içinden geçebiliyor.
Hangisiydi o?
Aralı bir karakter.
Dur bakalım. Bunları yenelim.
Yenemezsek hiçbir şey.
I
<laughs>
Değil mi?
could do this if I wanted to. I'm too good.
Değil mi baba?
Yeneriz be kızım.
Aynen. Yani ben öyle düşünmüyorum.
Frank var. Bir görün.
Brezilya'yı Türk.
Ne oluyor be? Bir görünseler. Dalacağım aralarına da.
Ha, bak burada birisi var. Frank. Ne de var?
Leave me alone. I'm too good.
Oo, son anda.
Bak Frank'i öldürmen.
Frank'e benim bulaşmamam lazım.
Öldürdüm. Ama bulaşman lazım.
Diğeri nereye gizlenmiş? Çok iyi.
Şimdi efsanevi ben açayım mı? Şans.
I low-key want to win this game.
En azından biraz.
Hadi bakalım. Bana ver.
Hadi aç bakalım.
Geliyor efsanevimiz. Hazır mıyız?
Bas, hazırız. <laughs>
Ver.
1, 2, 3. O olsun, süper şans.
Evet, iyidir, iyidir, iyidir.
Süper şans çıktı. Şimdi bunları açalım bakalım.
Hadi efsanevi. Hadi.
Epic.
Neyse arkadaşlar, bari gizemli olsaydı.
Evet.
Ben de açalım.
Hadi Ender, Ender, Süper Ender.
Super rare.
10.
Super rare.
Hiç de olmadı. Neyse olsun, bu kadar da iyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Hadi bakalım baba. Ama.